Kaçtım ben bunu diyeyim. Bu da bunu çok iyi var. Siktir git Allah'ım bana Ne doktor ya oğlum sen 31'ci sapık orası çocuğum bırak lan beni Ananı <laughs> sıkıp bir şeyler oldu bu arada <laughs> Of Aklım çıktı oğlum ya. <laughs> Bana da at bitte. Ananı sikeyim senin gibi kardeşim.